Şehitler tepesi boş değil. Biri var bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Destanını yapmış, kasideye kanmış. Bir el ki ahretten uzanmış edeple gelip birer birer öpsün diye fahiler. Öpelim temizse dudaklarımız, fakat basmasın toprağa temiz değil sayaklarımız. Rüzgarını kesmesin gövdeler, sesinden yüksek çıkmasın nutuklar kasideler. Geri gitsin alkışlar geri, geri gitsin ellerin yapma çiçekleri. Ona oğullardan, analardan dilekler yeter. Yazın sarı, Kışın beyaz çiçekler yeter. Gel süngülü yiğit alkışlasınlar. Şimdi sen söyle, söz senin. Şehitler tepesi boş değil. toprağın kahramanlar bekliyor. Ve bir bayrak dalgalanmak için rüzgar bekliyor. Destanı ötsüz, sükutu derin meçhul askerin.